Selam. Allah'ın nuru bizimle olsun. Muhammed Raşit Yılmaz, kendisinden başka ilah olmayan Allah'a övgüler olsun. Şüphesiz ki kesin dönüş onadır. Evet, e, biz yaptığımız ibadetlerde eğer ki tam bir huşu, yani tam bir e, teslimiyet örneği, tam bir e, bilinç, bilinç düzeyiyle ne yaptığını bildiği halde ibadetlerin elbette ki en başta bahsettiğim namaz ve diğer bütün ibadetler, yani herhangi bir iyilik yaparken bunun maksadının Allah rızası olması e, ve bütün benliğinle Allah'a teslim olmak e, kesinlikle e, ibadetin en önemli parçalarının başında geliyor. Yani namaz kıldın ama kıldığın namazdan gafilsin, ne yaptığını bilmiyorsun, ne söylediğini bilmiyorsun. Bak, dünyalık bütün bağlantıları, bütün düşüncelerden kurtulup kurtulmadın. Ee, Allah'a teslimiyet, teslim olarak ona e, boyun eğdiğini göstermedin. O zaman sen gerçek bir namaz kılmış olmuyorsun ne yazık ki. Sadece bir takım hareketleri yerine getirmiş oluyorsun. Yani namaz dediğimiz ismi salat, işte doldurulan Allah'a karşı e, teslimiyetini gösterdiğin bir, e, ona boyun eğdiğini, ondan e, teslim olduğunu, ona e, kulluk yapmaya e, gayret ettiğini, sadece ona e, karşı bir e, boyun eğdiğini, sadece ona taptığını gösterdiğin bir e, aslında bize verilmiş bir armağan. Yani bu armağanın kıymetini bilmek için de e, vay o namazların kılanların haline, e, ayetine e, tabi, tabiri caizse işaret ettiği kimselerde olmamak için e, bizim e, namazlarımızın bizi iyiliğe sevk etmesi lazım. Namazlarımızın bizi kötülüklerden alıkoyması lazım. Bunun için de namazlarımızın bilinç düzeyinde olması şarttır. Yani alkollüyken, yani sarhoşken ne dediğini bilinceye kadar namaza yaklaşmayın. Bir, sarhoşken asla hiçbir suretle namaza yaklaşmayın. Zaten e, içki, sarhoşluk veren şeyler zaten haram. Ki e, senin ne dediğini bilmendir mesela. Ve boyun eğdiğinde ne yaptığını bilmendir. Yere kapandığında, secdeye kapandığında ne yaptığını bilmendir. Bunun için E, namazdan önceye çok dikkat edelim. Namazdan önceki hareketlere, e, hazırlığa, abdeste, duaya çok dikkat edelim. Bu konuda uzun uzun videolar da bulacaksınız kanalda ama özetle hatırlamak açısından YouTube kanalında Muhammed Raşit Yılmaz ve Hak Gelişim, Hak ve Gelişim M R Y kanallarını mutlaka bir göz atın. Birçok videolar bulacaksınız. Ee, namazı doğru kıldığımızda Allah'ın izniyle ibadetler de Allah yolunda mücadelemiz de hem daha keyifli hem daha güzel olmaya başlar. Bizi Allah yolunda alıkoyan şeyler de daha da uzaklaşırız. İşte bu da bizim için iyiliklerimizi arttırmamız için bir fırsat olur. Bu dünya hayatının bir imtihandan ibaret olduğunu unutmadan her daim imtihan bilincinde yaşamak, her daim Allah'ın rızasını gözeterek bir hayat yaşamak gerçek kazancın olduğu yegane yerdir. Rabbimiz daima onun rızası içinde yaşamayı başaranlardan etsin. Kendisinden başka ilah olmayan Allah'a hamd ve övgüler olsun. Muhammed Raşit Yılmaz göndermiş bütün elçilere ve onlara Allah'ın buyurduğu üzere, uydurma değil bakın, Allah'ın istediği, emir ettiği şekilde takip eden bütün elçileri, Allah'ın istediği şekilde takip eden bütün iman edenlerin üzerine de nur, rahmet, selam olsun. Ee, Muhammed Raşit Yılmaz, görüşmek üzere.